Her şey yolunda. <laughs> Bunları götürme vakti geldi. Haklısın dostum. <laughs> Çok üzgünüm. Gidelim şimdi. Allah bilir nereye gittiler ya. Çekil buradan. Örneklerden önemli. Oğlum lan hile yapıyor bak, biz öldürdük onlar kendileri ölüyor ama. Saçmalık bu. Lan daha yok oğlum, komşuna konuşuyor. Belki komar ama ne şey var ya, fark var yani. Hani biz kapı. Evet, taktım kalkalım ya. Gel bakalım sana bir şey göstereyim. Lan ne göstereceğim bak ben bakmayacağım. Lan gel bir şey göstereceğim. O dönmüşler bir takım bulmadan önce. Evet ettin. Bak astrolar geliyor. Hani astrolarla? Tümler arasında nerede olacak oğlum? Gelin binin la. Senin konuşma şeklini. Bin lan çabuk bin. Size uğraşacağım şimdi ha. Dostlar size gelin bakalım. Abi benimki var onunki yok. Demek öyle. Lan gelmeyin. Oğlum astrolaya geliyormuş adam haklıymış. Hani götünün arasında diyen yalancı. Ay hem soruyorsun hem yaklısın diyor. Bir aşağı alalım ben de ha. Gelmeyin lan şerefsizler gelmeyin. Oğlum lan niye geliyor ya? Vallahi ben korkuyorum bunlardan ha. Deli deli gönlüm oldu yaşayacağım. Süpermen. Abla ne oluyor? Abla mı abi mi la? Gelmeyin şerefsizler. Aha Dafuk. Dafuk bunun plan girmen hali falan mı ya? Bu ne oğlum böyle? Ana bir daha geldi bir daha yardım etti bize. Atacak teşekkür ederim Dafuk. Hay oğlum uzaydan göktaşı düştüm. Selamun aleyküm beyler. Anana. Ben gidiyorum. Hadi görüşürüz evlatlar. Sanki bana 90 yaşın. Selamun aleyküm. Oğlum o kim ya? Göktaşı hep duyurur dakikada bir. Dayı güzel bir yer bulacağız. Bekle bekle. Köprü. Lan oğlum köprüden ne istediniz lan? Ay, ne oluyor lan? Ay. Gelin lan buraya saklanın. Bir şey yok burada. Buraya saklakin. Nereye kaçıyordunuz? Yolunuzu mu kaybettiniz? Yok abi biz hala yol... Anana bacın delendik aha ama ya. Gel gel burada ben yol buldum. Gel kaçak kaçak. Nereye kaçıyordunuz iki? <laughs> Nereye kaçıyordunuz lan şerefsizler? Vallahi biz bir yere kaçmıyoruz. Ben ölmek istiyorum artık ya. Böyle kaça kaça biz bir hal aldık ama ya. Ben gidiyorum ananı bacım. Ya abla bırak onu, abla bırak ananı bacını. Kardeşimi öldürdü ya pislik. Ne oldu ki? Ben öleceğim şimdi dostum. Siktir git oğlum. Aha aha hadi bize yardıma gel. Lan bok yardıma geldi anasını satayım. O da öldü ya. Hayır lan sana, hayır lan. Hayır. Ana silahım da enerjim de gitti lan. Hayır hadi ananı bacını.
Lan ne oluyor? Sen ne yaptığını zannediyorsun? Na yaptığımı zannediyorum. Aman oğlum gitti, çok ağrıdı. Yapabileceğin hiçbir şey kalmadı. Sus lan.
Gel buraya kız.
<laughs> Ben de bu anı bekliyordum.
Allah işkence.
<laughs> Şeytan güneşi.
Hey kız, istersen evime gelip bir çay içebilirsin. Ama bir tane kapıdan ekip kaybol. Ama şimdi plana sadık olmak ister misin?
Tamam.
Plana sadık ol. Yoksa senin böyle beni şimdi ne sokarım, anladın mı lan? Şimdi gidiyorum.
Ne konuştu be? <laughs> Hadi görüşürüz. Bye bye. Bye. Bir de göz kırpıyor senin ben gelecek hayatını s**eyim abla, ben senin gelecek hayatını. Ben gelecek hayat kritik hasar almışım.
Öbür dünyada görüşmek üzere. Bye bye. Bye bye.
Bye.